Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde hemen size kısaca isim tamlaması anlatacağım. Kafanızdaki bütün sorulara cevap vermiş olacağım. Arkadaşlar isim tamlamaları üçe ayrılır. Belirtili isim tamlamaları, belirtisiz isim tamlamaları ve takısız isim tamlamaları olarak. Bir de bir isim tamlamamız daha var ama o yeni bir şey yapmayacak. Bu üçünün kombinasyonundan oluşacak. İkili ikili kombinleyeceğiz. Zincirleme isim tamlaması elde edeceğiz. O yüzden şimdi onu buraya yazmadım. Her isim tamlamasının belirtili olsun, belirtisiz olsun, takısız olsun hiç fark etmez. Bir tamlayanı ve bir de tamlananı vardır. Mutlaka birinci sözcüğümüzün adı tamamlayan, ikinci sözcüğümüzün adı tamamlanan. Yani bittiği nokta tamamlanan noktası. Birinci sözcük tamlayan, ikincisi tamlanan. <clears throat> Ve hepsinde hem belirtili hem belirtisizde hem zincirlemede en az iki sözcükten oluşan bir tamlayan ve tamlananın olduğu bir takım söz konusudur. Dolayısıyla biz bunlara ad takımı da diyebiliriz. Eğer ki tamlayanınız ın, in, un, ün ya da im eklerinden birini aldıysa tamamlanan sözcüğünüz de im, in, i, imiz, iniz, ları leri eklerinden birini aldıysa her şey tamdır, her şey belirlidir ve belirli, belirtili isim tamlaması olur. Eğer ki tamlayanınız bu en başta bahsettiğim eklerin hiçbirini almadıysa fakat sadece bunları alamadığı için üçüncü tekil iyelik ekini aldıysa, ortada bir netliksiz durum varsa o zaman da belirtisiz isim tamlaması olarak karşınıza çıkar. Birincisi ek almıyor, bahsettiğimiz ekleri, diğer ekler bizi hiç ilgilendirmiyor. İkincisi üçüncü tekil iyelik ekini alıyorsa belirtisiz isim tamlamasıdır diyoruz. Takısızda ise hem tamlayanımızda hem de tamlananımızda şu eklerin hiçbiri yoktur. Dikkat edin, diğer ekler bizi hiç ilgilendirmiyor. Bir sürü ek var sonuçta Türkçe'de. Sadece bu ekler üzerinde gidiyorum. Tamam. Bakınız, yolun sonu. İstediğim, arzu ettiğim ekleri aldı mı? Aldı. Çok belirli bir isim tamlaması. Her şey net, belirtili isim tamlaması. İnsanlığın halleri. Bakınız, istediğim eklerden birini aldı mı? İkisini de aldı. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması. Mesela Burcu'nun kedisi. Bakın, istediğimiz ekleri aldı. Bizim hayatımız.
Bakınız istediğim eki aldı. İşte bu istediğimiz eklerin ikisini de aldığı zaman sözcük her şey belirli ve net oluyor. Biz buna belirtili isim tamlaması diyoruz. Yok eğer yol sonu derse, yani yolun sonu değil de yol sonu derse belirtisiz isim tamlaması oluyor. İnsanlık dramı. Bakın insanlığın dramı demedi de insanlık dramı dedi. Belirtisiz isim tamlaması. Mesela hayat ağacı. Mesela Avrupa yakası. Mesela Adana kebabı gibi gördüğünüz gibi birinci sözcüğümüz tamlayan ekini almayıp ikincisi tamlanan yani iyelik ekini aldığı zaman belirtisiz isim tamlaması oluyor. Bu arada daha önceki bilgimizi yoklayalım. Buna tamlanan eki de diyebilirsiniz. Eşittir aynı zamanda bunların adı iyelik ekidir de. Tamam. Dolayısıyla isterseniz belirtiliye de çevirebilirsiniz. Bazen sıfat tamlamasıyla karıştırmamak için en güzel yollardan biri buraya birer ın in eki getirmektir. Getirebiliyorsanız bu sıfat tamlaması değildir arkadaşlar. Şu eke odaklanıyorsunuz ve buraya tamlayan eki getiriyorsunuz. Sonuçta ben yolun sonu, insanlığın dramı, hayatın ağacı, Avrupa'nın yakası, Adana'nın kebabı gibi bir belirtiliye çevirme olayı yapabiliyorum. Bu çevirmeyi yapıyorsanız sıfat tamlamasıyla karışmaz. Öğrenci daha ziyade burayı sıfat tamlamasıyla karıştırıyor. Bunun en güzel yolu bu iyelik ekini, üçüncü tekil iyelik ekini görmenizden ve belirliye çevirebiliyor olmanızdan geçer. En güzel böyle karıştırmazsınız. Takısızda ise dedim ki her ikisi de arzu ettiğim ekleri almayacak ama yeterli mi? Sıfat mı almıyor? Ek. Sıfat da eksiz bir tamlama, sıfat tamlaması. Nasıl karıştırmayayım? Gelin bunu bir kritere bağlayalım.
Aynen.
Nedir? Eğer ikisi de arzu ettiğim ekleri almazsa ve tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını veriyorsa buna da buyurun takısız isim tamlaması diyelim.
Takısız.
Mesela deri ceket. Bakın ne tamlayan ekimiz var, ne tamlanan ekimiz var ve neyden yapıldığını vermiş. Mesela plastik şişe. Bakın ham maddesini versin arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çeşitli görüşler var. Takısız isim tamlaması ile ilgili. Kimi hiç kabul etmiyor. Kimi neyden yapıldığı ve neye benzediği şeklinde farklı yolları da kabul ediyor. Ama ben doğrusunun neyden yapıldığını veriyorsa takısız isim tamlaması olduğunu düşünüyorum. Tamam. Mesela tahta kaşık.
Mesela kadife, pantolon. Bunlar bize takısız isim tamlamasını verdi. Şimdi geliyorum. Bunları ikili ikili kombinleyeceğimiz kombinleme isim tamlamasına. Zincirleme isim tamlaması eşittir kombinleme isim tamlaması arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İkili kombinler halinde bir belirtili bir belirtisizli birleştirdim. Bir belirtisizli bir takısızı birleştirdim. Birleştirin, kombinleyin, olsun size zincirleme isim tamlaması. Ne yapıyormuşum o zaman? Zincirleme isim tamlamasında kombinler oluşturuyormuşum. Haydi kombinleyelim. Ben şu anda bir tane takısız, bir tane de belirtili almak istiyorum. Mesela deri ceketin fiyatı. Gördünüz mü? Ne yaptım? Takısızla belirtiliyi kombinledim. Tamlayanı takısızdan, tamlananı belirtili isim tamlamasından oluşan bir zincirleme isim tamlaması kurdum size. Bakın deri ceket takısızdı. Deri ceketin fiyatı belirtili. Ne yaptım? Tamlayanı takısız, tamlananı belirtili olan bir isim tamlaması yaptım size. Kombinledim, değil mi? Mesela bir tane de işte belirtisizle belirtili kombinleyelim. Mesela ne diyelim? Avrupa yakasının oyuncuları. Ne yaptım? Belirtisizle belirtili kombinledim. Arkadaşlar deneyin. İstediğiniz kadar kombin oluşturabilirsiniz. Sadece takısız takısız kombinini oluşturamıyorsunuz. Onun dışında ikili ikili birleştirdiğiniz zaman da size zincirleme isim tamlamasını verecektir. İsim tamlamaları bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Asıl biz teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.